Hayat kurtaran 5 ilk yardım hatası nedir? Hata hayat kurtarır mı? Eğer ki doğrusunu yaparsak kurtarır tabii ki. O yüzden burada yanlış yapılan ancak doğru yapıldığında hayat kurtaracak 5 yanlış müdahaleyi konuşalım. 1. Bilinçsiz kişiye ağızdan su vermeye çalışmak. Bu sıklıkla karşılaştığımız ilk yardım hatalarından bir tanesi. Ülkemizde standart ilk yardım müdahaleleri var. Bayılan herkese yapılan müdahaleler gibi. Bunlardan bir tanesi su vermeye çalışmak, bir tanesi ayaklarını kaldırmak, bir tanesi de kolonya. Kolonya ve ayaklarını kaldırmak nispeten hastanın durumuna göre kabul edilebilir. Ancak bayılan birisine ağızdan su vermek kesinlikle yanlıştır. Sadece ağızdan su vermek değil, ağızdan herhangi bir şey vermek ya da vermeye çalışmak yanlıştır. Çünkü bayılan bir insanda bilinç kaybı olacağından dolayı düz kaslar gevşer. O yüzden de yutma refleksi olmaz. Yutma refleksi olmayan birine ağızdan bir şey vermeye çalıştığımızda bu yemek borusuna değil soluk borusuna gider. Çünkü bilincimiz açıkken bir şeyler yemeye çalıştığımızda soluk borumuzu kapatan epiglot devre dışı olacağından dolayı hava yolu tıkanıklarına neden olunabilir. Yani bayılan bir kişiye ağızdan hiçbir şekilde bir şey vermeye çalışmıyoruz. 2. Kanayan bölgeye turnikeyi yanlış uygulamak ya da gereksiz uygulamak. Öncelikle doğru bir materyalli turnike yapmak lazım. İnce, kesici, delici bir materyalli turnike yapılmamalıdır. Fakat sıklıkla olay yerine gittiğimde karşılaştığım turnike manzarası bu şekilde olmaktadır. Üstelik eğer ki bir uzuv kopması yoksa turnike en son müdahaledir. Öncelikle diğer kanama durdurma yöntemlerini kullanmamız ve bu kanama durdurma yöntemleri eğer ki yeterli değilse turnike yapmamız lazım. Diğer bir hususta turnike ile ilgili gereksiz uygulamak. Turnike ihtiyacı olmayan vakalarda bile turnike uygulanıyor. Bu da tabii ki hastaya zarar verebilmektedir. Yani burada doğru turnikeyi uygulamayı da öğrenmemiz lazım. 3. Bayılan ya da düşen kişi ya da bir travmaya maruz kalan kişiyi hemen ayağa kaldırmaya çalışmak. Kişi bayıldı, yere düştü, bir travmaya maruz kalmış olabilir ya da bilinci hala yerinde olmayabilir. O yüzden bu insanları hemen kaldırmaya çalışmak tehlikeli olabilmektedir. O yüzden bayılan kişiye eğer ki olay yeri güvenliyse yapılabilecek en iyi tedavi sağlık ekipleri gelinceye kadar onun güvenli bir şekilde orada beklemesini sağlamaktır. 4. Kırık şüphesi olan uzvu düzeltmeye ya da hareket ettirmeye çalışmak. Bu da yine hatalı müdahalelerden bir tanesidir. Kırık değildir, çıkıktır. Kırık olsa duramazdın atasözümüzden ibaretle yardımsever bir şekilde insanlar bir şeyler yapmaya gayret ediyor. Bu duygusallık bizim toplumsal normlarımız anlamında çok kıymetli, çok değerli, çok insani bir şey. Ancak bazen yarardan çok zarara neden olabilmektedir. O yüzden bu konuya dikkat etmek lazım. Ve son olarak 5. Yanıklara yoğurt, salça, diş macunu gibi envai çeşit ürün sürmenin hiçbir faydası yoktur. Bazen hastaların yanıklarına ya da yaralarına o kadar garip şeyler sürüyorlar ki açık büfe gibi oluyor yaranın üzeri. O yüzden yanıkların üzerine herhangi bir şey sürmüyoruz. Burada yapılabilecek en önemli şey tabii ki nedir? Genel anlamda konuşursak doğru ilk yardım bilgilerine ulaşmak ve ilk yardımı öğrenmek ve bilgimizin olmadığı konularda müdahale etmekten kaçınmak. Sizin eklemek istediğiniz yanlış uygulamalar nelerdir? Doğruları nelerdir? Paylaşabilirsiniz.